Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, geç başlattım biraz. Saat şu anda gece on iki. Şöyle hemen pazara gittim, aldıklarımı göstereceğim. Biber dolması aldım bir kilo. Burada taze fasulye var bir kilo. Burada kapya biber aldım. Yarım kilo. Burada köy biberi aldım. Burada yine yoğurdumuz var. Şöyle kayınvalidemlerden gelen. Şurada böyle domates aldık. iki kilo. Fazla bir şey almadık. Çünkü vardı evde her şeyimiz. Acil ihtiyaçlarımız bunlardı. Bunu aldık. Bir de şöyle marketten Fairy bulaşık deterjanı aldım elle yıkamak için. Bir de patates aldım. Patatesi de hemen getireyim. Şöyle kilosu üç kilosu elli liraydı galiba. Böyle üç kilo patates aldık. Diğerlerinin de fiyatını hatırlamıyorum. Aldıklarımız bu kadar. Şimdi bunları ben dolaba yerleştirdim hemen. Ee, toparlanacak şeyler var evde. Onları toparladıktan sonra hemen yatacağım şimdi ben de. Bir de bunu unuttum. Şöyle bir karpuzumuz var. Yine Migros'tan aldığımız. Şöyle büyük bir karpuzumuz var. Bunu da yine ortadan kesip dolaba kaldıracağım. Soğuması için. Burada sıcaktan bunalan bir Rika. Ne var diye hemen bakmaya geldi. Bu hafta cumartesi akşamı iş çıkışı kayınvalideme yemeğe geldik. Menümüzde mercimek köftesi var, kuş üzümlü fıstıklı biber dolması var. Böyle haşhaşlı yapmış kayınvalidem. Peynir, zeytin, domates, reçel, biber, salatalık, çay, iced tea, bu şekilde ne varsa yedik. Ellerine sağlık. Mercimek köftesini sarmak için marulumuz da var. Cumartesi gece geldiğimizde Rika kapıda bizi bekliyordu. Böyle sarıldı bana da. Ben de bunu da yine böyle paylaşmak istedim. Bayağı bir sevdirdi, özlemiş bizi. Bugün günlerden pazar. Evi temizleyeceğim. Şimdi önce rikoşumuzu kaşıyalım, böyle tarayalım. Daha sonra ev temizliğine geçeceğim. Saat de bayağı geç bu arada. Geç kahvaltı yaptık. Şöyle bir tarayışta çıkan rikoşun tüyü. Şimdi de böyle gitti. Şöyle Carrefour'dayız şimdi. Gezmeye geldik. Buradan bir e, piknik masası, kamp masası gibi bir şey bakıyorum ama galiba yok. Sandalye almıştık. Sandalyelerimiz var. Bakalım masa olarak bir şey var mı?
Masa yok. Evet. Bakalım şöyle. Şu masa değil, çadırmış o da. Şöyle terlikler var ama bunların da çok e, kalitesiz duruyor. Altları çok kalın ve hafif. Crocs olsaydı kızıma bakacaktım bir tane ama bu plaj elbisesi. Denize girerken biz Crocs terlik giyiyoruz. Çünkü aşağı yerlerde, yani denizin dibinde taş falan olunca bazen ayağımızı kesiyor. Bir kere daha doğrusu benim bacağımı kesmişti. Onun için terlikle giriyoruz. Bakalım orada var mı? Crocs, şurada bir şeyler var ama bunlar da acaba Crocs mu? Değil. Ben şu ayağımdakileri böyle dışarıda bile giyiyorum. Çok rahat. Onun için bakalım böyle. Şöyle vazelinlerin fiyatı da yetmiş liraya düşmüş. Bir tane şöyle orijinal alıyorum ben de. Dövme yaptırdım. Hem onun üzerine sürerim. Hem de kullanıyoruz evde bazen. Bunlarda da yine bayağı indirim var. Vazelin de yine e, kaç liradan düşmüştü? yüz kırk liradan yetmişe düşmüş. yüzde elli indirimde. Carrefour'sa da almak isteyen varsa bakabilir yine.
Amazon'da bile yüz on lira.
Şunlar da çok ucuz. Yine vücut losyonu, aloe vera ferahlığı var. Hassas bakım. Temel onarım, kakaolusu falan var böyle. Bunlar da yetmiş beşe düşmüş.
Amazon'da yüz seksen.
Böyle yüz temizleme jelleri var yine. Yüz temizleme, yüz yıkama köpüğü Nivea'lar. Bunlar da çok indirimde. Ben şundan kullanıyorum. Çok güzel. doksan sekiz altmış sekize düşmüş. Ama geçen ben bir yerde görmüştüm. elli liraya düşmüştü. Burada da yine inmiş yani. Şöyle bakalım başka neler var.
Rikoş bizi bekliyor. Açsana şöyle Behnoş. Rika. Rika. Duydun mu Behnan? Uy hemen yattı benim kızım. Hemen yattı buraya kızım. Oy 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 oy. Oy oy oy. Annesinin kuzusu. Heh, heh, heh. Şimdi geldik dışarıdan. Şimdi aldıklarımı göstereyim şöyle. Bakkaldan gelirken iki tane şöyle çekirdek aldım. Bizim bakkalın çekirdekleri güzel oluyor. Ondan dolayı bakkaldan alıyoruz. Şöyle onlu Familya'nın paketini aldım. Peçete paketi. Daha sonra şunu göstermiştim. Vazelin orijinal bir tane bundan aldım. Daha sonra iki tane de şöyle Dimes Cool Lime Mix aldık. Bunlar da yazın içmeye çok güzel oluyor. Hazır içecek. Aldıklarımız bu kadar. Bir de oğluma maviden tişört aldık. Onu da göstereyim. Bir tane maviden tişört aldık. Hemen onu da göstereceğim. Işık pek iyi değil burada ama. Şöyle hemen açayım ve göstereyim. Siyah bir tişört. Şöyle baskısı var önünde. Bunu da yine maviden aldık. Dün de şu ikisini aldık böyle Sarpan el ve yüz havlusu. Bunlar da e, Migros'ta indirimliydi. elli beş altmış civarı bir şey düşüyordu tanesi. Böyle arabaya koymak için aldık bunu da. Rika abisiyle oynuyor şimdi. Biz yokken canı sıkılmış evde. Rika. Kapıda bekliyormuş biz girdiğimizde. Şimdi de oyun oynuyor Rikoş. Böyle kısacık bir video oldu ama buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yarın da tekrar yeni bir video başlatırım. Bugün pazar günlerden, yarın pazartesi. Ee, yarın da yine üşenmezsem kuaföre saçlarımı kestirmeye gideceğim. Yine giderken ya da dönerken başlatabilirim videoyu. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Tekrardan teşekkürler. İyi günler. Hoşça kalın.